Evet gençler, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda gençler e, Procraft'a devam edeceğiz. Bugün ne yapacağız? E, bakacağız, söyleyeceğim şimdi ama birazcık sessiz konuşmam gerekiyor. Umarım ki sesim iyi geliyordur. Mikrofonun dibine geldim aslında iyi gelsin diye. Umarım ki iyi geliyordur. Evet, merhaba Creeper. E, seni sevmiyorum. Evet, kesinlikle sevmiyorum seni. E, diğer bölümden bu yana ne geçti? Gençler bir Blaze Farm'ını size gösterebilirim şimdi. E, o Onu gösterelim. Ona bir ilerleyeyim ben. İlerleye, ilerlerken de bugün yapacağımız şeyleri sizlere bir anlatayım. Bugün aslında çok da şey yapmayacağız. Bir aman aman bir şey yapmayacağız ama e, bir e, dağ evi yapabilirsek yapmak istiyorum. Onun dışında nasıl bir ev yapacağız? Dağ evi böyle e, camlı mamlı bir şey yapacağız arkadaşlar. Ev böyle kazacağız böyle şey tarafı. Biraz da tahtayla maltayla süslemeye çalışacağız. Böyle dağın içinde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir kendi yaratılışıma göre normalde YouTube kanalından tasarım alacaktım ben ama e, içimden tasarım almak gelmedi hocam. İçimden ne geldi benim? Ben bir gideyim efendim dedim. Bir gideyim. Şey yapayım dedim. Ne yapayım dedim. Ee, bir kendim yapayım. Nasıl olacak bakalım dedim. Onun dışında gençler e, bizim kaleyi bir patlattılar birkaç defa. Creeper'lar patladı efendim. O buraya gitmeyelim de. Daha güvenli olur efendim. Ama ben geri zekalıyım. Gençler, Blaze Farm'ın son durumu budur. Ee, bunu bir... <laughs> Allah belanızı vermesin. Ee, en son bir defa burada ölüyordum az kalsın. Götüm götüm olmuştum falan. Ee, zor kurtardık. Gene olmasını istemiyorum. Allah belasını versin buranın zaten. Çok e, tehlikeli yer. Gençler, Blaze Farm'ın son durumu bu şekilde. Ee, şimdi efendim buradan geliyorlar. Ee, buradan zaten elde ediyorduk. Bayağı bir geliyordu buradan Blaze'ler. Buradan öldürüyorduk. Seviye kasıyorduk veya vesaire şeyler. Burada da bu alet edevatları koymuşlar. Bu tasarımını gençler şuranın böyle clay'li mileyli yaptı ya. Bunu terakota mı deniyor artık buna? Bunu şey yaptı. Verimsiz yaptı, Ömer yaptı. Şu sistemi teknik olarak teknik kısmını da Sezgin abi yaptı. Yani biz de pek bir şey <laughs> aslında yapmadık ama bizim burası yine de. Gerçekten teşekkürler katkıları için. Burada e, katkıları için teşekkürler. Fikir bizimdi belki. Ama geri kalan her şeyi neredeyse onlar yaptı. Biz de yardım etmeye çalıştık biraz da tabii ki. Güzel yapmış tasarımını verimsiz Ömer. Onun dışında efendim buradan normalde gelmesi lazım Blaze'ler değil mi? Gelmesi lazım. Niye gelmiyor? Çünkü Blaze spawner'ı yok. Şu anlık yok. E, galiba e, Game Mode'dan falan koyacağız onu. Çünkü çok manyak bir şey oldu. O yüzden yapacağız. Normalde Game Mode falan. Biz hile falan kullanmıyoruz bu seride. Hatta O P'lik yok lan bende. Game Mode mesela. Bende O P'lik yok. Bak I'm sorry diyor. Sende şey yok diyor. Ben özür dilerim ama sen de adminlik madminlik yok sen. Dandiğin tekisin diyor. Gariban böyle çocuksun diyor. Hmm, biz de bir şey demiyoruz tabii ki.
Ee, burada da bu arada blok var. Kırmayalım ama e, işte e, Deniz buradaki spawner'ı gençler kırmış. Neden kırmış? Bilmiyoruz efendim. Görmüş, camlı bir yer görmüş. Bir spawner var onun üstünde. Kırayım ben yapmış. Vay anasını. Ne diyeyim yani? Vay anasını. Sinirli miyim? Sinirliyim tabii ki ona. Sonuçta çok tuhaf paralel dünyada bir şeyler oldu. Onu anlatacağım sizlere. Uçabiliyor muyum? Bir dakika, korkuyorum ben burada artık. Korkuyorum, nasıl satayım. Merdiven falan mı yapsak? Nereden gidiyorduk? Buradan mı gideceğiz? Buradan gidiyoruz dur diye düşünüyorum. Ee, hocam lava falan atlamayalım. Tamam, güzel gittik. Hoş. Tamam. Temiz indik. Ee, benim yer biraz ileride tabii ki. Orada tahta koymuşlar lan buraya. Hangi akla hizmet koydular bilmiyorum. İşte paralel dünyada bir şey, bir teorim var benim. Ee, ben burada dediğim gibi Blaze spawnları görmüştüm. A F K bırakacaktım oyunu. Ben banyo girecektim. Video başlayacaktım sonra. Ee, şey olmuş. Şey oldu yani, olmadı. Olmuş değil, oldu. Abi lag mı var gene? Gençler şey oldu. Ee, orada A F K bıraktım. Geldim oraya. Baktım spawner olmadığını fark etmemiştim. Böyle Blaze falan bir baktım Blaze gelmiyor. Böyle spawner kırmış dediğim gibi Deniz. Nasıl kırdı, neden kırdı kimse bilmiyor. Gördüm de kırdım dedi adam bir açıklamaları. Ee, sonra gittim. İşte baktım ki, e, yukarı çıktım, Blaze spawner'ın yok olduğunu fark ettim. Dedim abi bak şöyle bir durum var. Bir gruba falan yazdım, bizim Procraft grubuna. Abi sonra şey oldu. Siz söyleyin adına. Ee, ben gidecektim işte bari Blaze spawnlarının şey yapamadık. Ee, spawnlarını dursam bir işe yaramayacak. Çünkü Blaze gelmiyor. Ben gideyim eve dedim. Abi lag öyle bir lag vardı ki kanatları uçmadı. Bir an lava çakıldım ben. Direkt yaptığım şey bu. Hop hop. Yaptım. E, direkt server'dan çıktım. Disconnect oldum. Abi sonra dedim ki abi ben buraya girersem ölürüm. Lag'dan ötürü şöyle bir şey oldu. Böyle bir şey oldu. Dediler ki bana adamlar. Abi lag'dan dolayı sıkıntı olduysa Keep Inventory, Keep Inventory turu açarız dedi. Açtık işte abi. Bir baktım yarım kalple kurtulmuşum. Yani paralel dünyadaki Berk. Yani denizin <laughs> o paralel dünya, evrenler varsa, dünyalar varsa. E, oradaki deniz kırma, yani bir boyuttaki deniz kırmayan bir deniz varsa eğer ki e, paralel evrenlerde o spawnları, ben ne güzel orada evime gitmiştim, kanatlarımı açmıştım. Belki de orada A F K bırakmıştım, değil mi? O paralel dünyalar yüzünden e, işimiz böyle oldu. Koyalım. Hop hop hop. Yetecektir, sıkıntı etmeyin. Eminim ben yeteceğine. Çünkü bende altmış dört tane daha var. Kesin olarak yetecek o yüzden. Hop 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 hop. Hop. Hocam ne yaptım ben ya? Kutsal kılıç, kutsal kazma, her şey. Bende bir sürü kutsal şey var gençler. Bakın. Bu değil de Berk'in kutsal kılıcı, botlar, pantolon, zırh. Bunu boş ver.
Abi dörtgenlik bir olay olsun mu? Olsun ya. Şunlar güzel oldu. Bu köşeye şimdi ne yapacağız? Bu meyveleri dikeceğiz abi. Abi bir an korktum acaba olmuyor mu diye. Bu çok hızlı büyüyor lan. Acayip hızlı. Büyü. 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 Şuradan da büyüyen olsun. Köşeden. Bir de şurası. Şurası da. Bu. Tam olarak şurası da. Mis gibi. Tertemiz. Güzel. Bu meyve e, ağaçları işimize yarayacak gençler. Bu meyve ağaçları işimize yarayacaktır. Çok da hızlı büyüyorlarmış. Bu kadar hızlı büyüdüğünü bilmiyordum. Şimdi biz e, ne yapacağız demiştik. Ne yapacağız demiştik. E, demiştik ki biz şey yapacağız. E, daha evi yapacağız. Burayı yapılabilir aslında değil mi? Bak burası zaten kazılmış gibi. Ama e, bu biraz mağara tarzı ya. Tam aradığım kıvamda değil. E, slab'lerle bir şeyler yapılabilir aslında. Slab'lerle bir şeyler yapılabilir yani. Onu deneyeceğiz. Bu çok hızlı bir ortam. Hmm. Şu duvarda bir şeyler yapılabilir gibi gözüküyor. Tam buradan kazsak, daha içine girsek. Tam da kazılmış gibi yani. Baksanıza tam burası güzel bir yer gibi. Buradan girsem aslında buradan falan giriş. Şuralar falan. Bir deneyebiliriz aslında değil mi? Hocam geldim de. Oba karlara bak be. Hocam kardan bir şey göremiyorum be ya. Oo. Bak. Göstereceğim şimdi, bekleyin. Süslemedik, süslemedik. Bu bölümde süslemeyelim, süslemeyelim gençler. Diğer bölümde cool bir şekilde bir süslemeye çalışalım. Bir şeyler yapmaya çalışalım. Çünkü biraz uğraştırıcı olacak gibi gözüküyor. Çünkü bayağı düşündüğümden büyük oldu be. Kazdıkça kazasım geldi falan yani. Envanteri görünce anlarsınız ki toplayamadım. Daha çok vardı benim cobblestone yani. Efendim. Ee, hazır bu duruyorken şunu yapalım. Ee, buradan bir kaçalım. Materyalim var aslında bunu e, zeminini odundan, tahtadan yapmaya ama bakalım. Buradan girişimiz olacak, ana girişimiz. Şurada biraz daha süsleyebiliriz. Burası bir cam olacak kocaman. Ee, böyle bir kazdım. Böyle biraz kazdım buraları falan. Buralara bir geniş bir oda gibi bir şey var burada. Ne olacak, ne bitecek hiçbir fikrim yok. Ee, burası arka giriş. Arka girişte odundan yaptım hocam. <laughs> Bir şey güzel gözüküyor bence. Ee, onun dışında işte böyle. Böyle bir şey oldu. Belki daha da büyütürüz, böyle iyice dağın içine falan gireriz falan. Öyle şeyler de düşünüyorum aslında yapabilirsek. Ama biraz zor tabii yapmamız. Çünkü ben biraz biliyorsunuz ki üşengeç bir adamım bu konularda. Creeper patladı değil mi? Hmm. İlginç, ilginç, ilginç. Ee, ne diyeyim? İlginç.
Güzel doğamızı bozacaktı. Ki olmazdı yani. Hmm, güzel doğamızı bozdu hatta galiba değil mi? Hmm, ilginç. Lanet Creeper. Ee, güzel doğamızı, doğamızı kurtarmamız lazım. Nasıl kurtaracağız? Bunları kazarak tabii ki. Güzel doğamızı kurtarmak için güzel doğamıza zarar vereceğiz arkadaşlar. Böyle iş, bu işler böyle yürüyor. Ee, kendisi öldü. Peki. Burası mı patladı? Yok. Burası patlamasın bir zahmet ya. Altını boş verin gençler şimdilik. Ben de tilt kapıyorum ama yapacak bir şey yok gibi. Evet. Biraz daha burası yayılmış tabi haliyle. Yapacak bir şey yok. Ee, böyle bir şey oldu. Bunu dediğim gibi süsleyeceğiz. Diğer bölümde süsleriz. Bu bölümde süslersek <laughs> çok uzun olur. Kaleyi yapalım demiştik. Bakalım yapabileceğimiz kadar vaktimiz var mı? Yok gibi. Ama bakacağız. Yok ama bakalım. Yok ama biz bir bakalım. Hocam. Ee, efendim şimdi. Bu kaleyi nasıl büyütecektik? Buraya kadar büyüteceğiz demiştik. Kabusumuz var tabii ki. Ee, tabii kabuston varsa işin içinde bunda olması gerekiyor. Bu zaten hep gerekiyor. Bunun, buna da gerek var ama her neyse. Şimdilik hmm, şurada bir yamultalım. Elimizle kıralım da üşeniyorum ben odun almaya. Şimdi e, nasıl yapabiliriz? Direkt komple vücudu büyütmek aslında düşündürüyor beni. Vücudu büyütmek için de e, bir tık buradan büyütebiliriz. Buradaki şeyleri maalesef kıracağız. İç taraftakileri kıracağız. Ee, nasıl yapacağız? Hop. Hop. Hadi. Ya. Çözüm belliydi aslında. Başından beri belliydi. Tam bu iç taraftaki taraftakileri böyle şekilde yapalım. Buraları biraz genişleteceğiz çünkü. Görüşürüz güzellikler. Görüşürüz canlar. Evet. Nasıl kaplayacağız? Yeri aslında odun yapabiliriz ama biraz sıkıntı gibi ya. Ee, şimdi hocam bu kulenin şunlarını yapacağım sadece. Taslak olarak bırakacağım. Diğer bölümün başında gösteririz artık yapıp. Çünkü biraz zor olacak gibi. İçini falan süsleriz zaten ekiple. Şuraya da yapmaya çalışacağız diğer bölümde. Çin Seddi yapmak işte biraz zor olacak ama onu da bakalım. Deneyelim. Onaylayalım. Ee, şimdi.
Şimdi efendim e, buradan bir şey var. Doğru mu? Doğru. E, sonra şurada var. Ve bir tane de orada var. Doğru mu bakalım şu hizadan. Evet. Kaç tane var sonra burada? bir, iki, üç tane var. Buraya dönüyor ve devam ettiriyor. üç tane var. Buraya dönüyor. Bu şekilde bir olay herhalde. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa bak. Şu tarafta kesim var. Hmm, peki. Bir tane olacak o zaman. Evet, şu taraf böyle bir yapıda olacak. Bakalım şuradan. Evet, şu güzel olacak aslında bunun büyütülmüş hali ya. Ben beğeneceğim, başarılı olacak bence. Evet, o zaman diğer bölüme kalsın efendim diğerleri, diğer şeyler. Bir sonraki videomuzda gençler, videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, var mısın? Seviyorum sizleri, bay bay.